amirim. Hayırdır? Bütün zabitler burada galiba ha? E bu felatı koruyoruz. Bir bölük asker de arka tarafta. Eyvallah. Kim o? Galata Zaptiyesi'nden Müşir Mustafa. <laughs> Buyurun. ...Felat Efendi. Bir vaka araştırmaktayım. Bildiğiniz üzere zemanilerin... ...Şeyh'i Şeyh Hamza öldürüldü. Ha, duydum duydum. Ne büyük kayıp. Şeyh Hamza büyüğümüzdü. Alim insandı. Burada ölecekmiş demek ki. Takdiri ilahi. Ben aranızın pek iyi olmadığını duydum ama... Nereden duydunuz? Her duyduğunuza inanmayın. Doğru. Şey Hamza öldükten sonra Arap Yarımadası'ndaki gücünüz epey arttı. Öyle değil mi? Ben zaten güçlüyüm. Padişahımız emretti, biz de geldik. Can güvenliğimizi temin edersiniz zannediyorum. Merak etmeyin. Hainlerin peşindeyiz. Bakabilir miyim? Buyurun. Ne güzel bir cembiye. Bunun adının cembiye olduğunu buralarda çoğu kişi bilmez. Ama iki dirhem kadar ağır. Tesadüfe bak. Şeyh Hamza da cembiye ile öldürüldü. Geldiğinizden beri yaptığınız imalara sesimi çıkarmadın. Ama haddinizi aşmayın Müşir Efendi. Aşağı. Biz işimizin başındayız. İddetlenmeyin lütfen. Hayırlı günler. Bu Müşir Mustafa denen adam çok tehlikeli. Ama yine de her şey tertip ettiğimiz gibi devam edecek. <laughs>